Dediğim gibi bakın 27 yaşına kadar Hasan Şazeli Hazretleri'nin ismini bile duymamışım. O akşam kendisiyle alakalı bilgilere vakıf oluyorum ve kendisine duyduğum muhabbetten dolayı kendisine dua ediyorum. Okuduğum duaları ona hediye ediyorum ve kendisinden himmet istiyorum. Hemen ertesi günü 27 yaşına kadar adını bile duymadığım mübareğin kabir örtüsü bana hediye ediliyor. Yani bunu bana hiç kimse tesadüf olarak açıklayamaz. Böyle bir mantık olamaz. 27 yaşına kadar adını bile duymadığın bir mübareğin adını duyduğun gün, kendisine muhabbet beslediğin gün ve bunun ertesi günde sana onun kabir örtüsü hediye ediliyorsa burada basit bir şey yoktur. Mübareğin ta kendisinin himmeti vardır. Biz buradan bunu anlıyoruz. Yaşadığımız manevi olaylarla alakalı bir video daha sizlerle paylaşmış olduk. Bizlere duanızı eksik etmeyin. Kabir ziyaretleri çok yapın. Orada yatan mübareklerden dua isteyin. Dua istemek şirk değil.